Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçar'dayım. Gene özel güvenliklerle ilgili bir video çekmek istedim. Bakınız, bu videoda bahsetmek istediğim şey özellikle silahlı güvenlikler ve görev başında silah taşımak. Şimdi mesela ben de bir özel güvenlik görevlisiyim. Bu işte yakın korumalık dahil dediğiniz andan itibaren oldukça eskiyim. Sonrasında işte silah satışı, daha üst konumlar, idari işler, çeşitli inşaat şirketlerinde oraya kadar da hatta yükselmiş olmak kaydıyla hani meslek kolunda belli bir eksende diyelim hani dönmüş bir insan. Şu anda gene özel güvenlik olarak çalışıyorum. Pek çok çeşitli sorumluluklar üstlendik, pek çok çeşitli de görevler yaptık. Bu anlamda yine bir şeyden bakın bahsetmek istiyorum. Silah taşımak görev başında ister istemez çok büyük bir sorumluluktur. Zaten silah her şekilde çok ciddi bir hani ciddiyet ve sorumluluk ister. Mesela bazı yerlerde silahlı güvenlik görevlilerinde bir şey görüyorum. Hani, şimdi bakınız dostlar, horozlar kurulu duruyor. Bunun iki tane anlamı vardır. Birincisi, o özel güvenlik görevlisi tabancayı namlusu dolu taşıyor. Tabancalarınızı namlusu dolu taşımayın, çok tehlikelidir. İki, bazı özel güvenlik görevlisi, hani meslektaşlarımız namluyu boş taşısa bile, şimdi sürgüyü geri çekerken ister istemez icra yayı ve horoz yayı da ister istemez buna müdahale ediyor. Hani zorladığı için horozu kurulu taşıyayım ki diyor, biraz daha hızlı kurulsun, biraz daha rahat kurulsun ama namlu da boş dursun. Şimdi ikinci ihtimal tamam, namlunun boş tutulduğu anlamına gelir ama buna karşılık orada da benim tahminimce hani belki silahı dolu unutmak gibi bir ihtimal söz konusu olabilir ama eğer namlunuz doluysa ve horoz da kuruluysa haliyle dostlar bakın bu çok tehlikelidir. Neden? Şimdi tabancaların mekanizmalarına kadar girmeyeceğim. Horozun vurma şekilleriyle ilgili şarjörlü tabancalarda bile hani birden fazla kilit şekli ve horozun vurma şekli var ama ortalama olarak bir sıkıntımız var. Bakın, eğer horoz kuruluysa, namlunuz doluysa Korku ve panik anı bakın. Korku ve panik anında tetiğe dokunmanız yeterlidir, Allah göstermesin. Şimdi havaalanı gibi, metro gibi, otobüs bakın hani terminalleri gibi çok kalabalık yerlerde bir kaza atışı yapacak olursanız zaten mühimmat bir de yakın mesafeden vuracak. Kaza atışı demek sivillerin de hani hedef olmasına neden olmak demektir. Genelde 9x19 tabancalar kullanılıyor. 9x19 tabancaların mühimmatı o kadar delici ki yakın mesafede 7.65 bile bir insanı delip geçebilirken 9x19 çok rahat deliyor, geçiyor. Engel delme özelliği yüksek bir tabanca ve mühimmat grubu. Anlatabiliyor muyum dostlar? Bir kaza atışı demek bir insanın değil, birden fazla insanın bir kaza atışıyla, bir tek tabanca fişeğiyle hedef olması demek. Anlatabiliyor muyum sizlere? Bu anlamda tabancalarınızı dolu taşımayın. Çünkü çok tehlikeli. Bir tek kişi için değil, bakın birden fazla kişi için tehlikeli. 9x19 öyle çok delici bir mühimmat. İkincisi, antiterör duyarlılığı. Şimdi çok eski zamanların haydutluk yöntemleri bugün için hani terör yöntemleri arasında çok fazla başvurulmuyor. Hele de büyük şehirlerde, sonuçta burası dağ taş değil. Somali değil, Sudan değil, Güney Yemen değil, Afganistan, Pakistan değil. Şimdi terör duyarlılığı konusuna bu anlamda hani bulunduğunuz yerin şartlarının da bilincinde olmalısınız. Türkiye gibi ülkelerde, Avrupa ülkelerinde, Amerika'da terör saldırıları daha farklı gerçekleşiyor. Bu anlamda yakın mesafeden tabancayla, tüfekle, otomatik silahla efendim oluşacak terör saldırılarından ziyade daha yıkıcı terör saldırılarına yoğunlaşmak günümüzde antiterör anlayışımız itibariyle daha makul iken, anlatabiliyor muyum? Namlusu dolu tabanca taşımaya çok da gerek yoktur. Ayrıca en güvenlisi İsrail tekniğidir bu anlamda, çünkü namlusu dolu tabanca taşımak meselesi aynı zamanda ciddi bir tecrübe ister. Korku ve panik durumunda soğukkanlılık ister. Bu anlamda en makulü ortalama olarak her tabanca taşıyıcısı için, bakın zaten İsrail tekniğidir. Aç, çek, şarj et, al, güzelce doğrult.
Bu en emniyetlisidir. Çevre için sıkıntı yaratmaz. İkincisi, o tip bir yerde çıkabilecek bir silahlı çatışma söz konusu olursa zaten belli bir hani öfke ve şiddet ilerleme süreci itibariyle bakınız. Zaten çekip şarj edip atış pozisyonuna gelebilmek maksadıyla yeterli zamanınız vardır. Bu nedenle riskli tabanca taşımalar yapmayın. Anti terör duyarlılığı ise söz konusu olan mevcut duyarlılığınız günümüzde gerçekleşebilecek terör eylemlerinin büyük bir kısmını karşılamıyor. Bunun da bilincinde olun. Şahsen ben özel güvenlik hani bir biriminde, grubunda her neyse vardiya amiridir, güvenlik müdürüdür falan. Eğer olmam durumunda ki o sorumluluğu da belli bir dönem üstlenmişimdir. Bakınız dostlar, size peşin söyleyeyim. Ben elemanlarımın esasında pek tabanca taşımasına bile hani yanaşmayabilirim. Kendim silahlı bir güvenlik olduğum halde ki gerçekten ben de bir güvenlik görevlisiyimdir. Açıkçası tabanca taşımaya bakın ben bile çok sıcak değilimdir. Çünkü atış mesafelerimiz itibariyle hep çok yakın ve çok kalabalık ortamlar. Özellikle silah kullanmaktan fazlasıyla da çekinilmesi gereken ortamlar, kriz idaresi, kriz idaresiyle beraber polisin çağrılması, hatta ve hatta antiterör duyarlılığı söz konusu olduğu zaman özel harekatlı müdahale, oraya kadar da işi götürmek gerekiyor. Şimdi sivillerin oradan boşaltılması dahil olmak üzere bakın çeşitli aşamalarda zaten gene tabancanızı çekip şarj edip İsrail tekniğiyle pozisyon alabilmeniz için yeterli zamanınız her durumda esasında %70, %80 ihtimalle var. Toplum içinde oluşacak şiddet olayları ise ani gerçekleşmekten ziyade belli bir öfke patlamasına doğru giden bir süreçtir. Bu anlamda hani gerekli bütün öngörülere de sahip olmalısınız. İster istemez bu anlamda meslek içerisinde yükselebilmek konusunda emekli polisler ve askerlere daha bir öncelik veriliyor. Bunun sebebi de işte özel güvenlik görevlisi dostlarımızın pek çoğunun şikayetçi olduğu konu ama sebebi aslında burada kriz yönetimi olayı.
Yani bu gibi şeyleri yaşamamış, anti terör konusunda bilgisi zayıf kimseleri işte bu gibi ekiplerin başına geçirirken duyulan sıkıntı. Belli bazı süreçlerden geçmiş insanlarız dostlar. İşte bu nedenle hani güvenlik görevlisi dostlarımızın da haliyle hani amirliğe ve müdürlüğe hani giden yolda bazı şeyler niye böyle diye düşünürken işin bu tarafının da farkında olmaları gerektiğini hani düşünüyorum. Bu anlamda korku, panik, kriz durumunda hele ki hele yeterli tecrübeye sahip olmayan kimselerin dolu tabanca taşırken yaratabilecekleri tehlikeleri bakın. Özellikle sizlere belirtmek anlamında bir video çektim. Çok rica edeceğim, tabancalarınızı dolu taşımayın. Gerçekten çok tehlikelidir. Soğukkanlı olun. Kriz yönetmeyi bilin. Kriz yönetemezseniz sadece olaya neden olursunuz. Bakın, çıkan olayların büyük ölçüde bir sebebi de budur. Öfke patlamasına hakim olamamak, insanların öfkesine hakim olamamak. İşin bu tarafı daha önemlidir. Evet, yüksek müsaadelerinizle özel güvenliklerin görev başında silah taşımaları meselesi. Bu konuyla da özellikle bu konu üzerinde video çekmek istedim. Ve ayrıca görev yerinde üzerinizde hani taşıyacağınız tabancalar o noktalarda yetkili olarak taşıdığınız tabancalardır. Bazı özel güvenlik görevlilerinde gene görüyoruz, bellerinde tabancayla dışarı çıkabiliyorlar. Bu olaya da özellikle başvurmayın. Hani güvenlik kuvvetleri sonuçta yapılan hizmet itibariyle doğrudur, bazı şeyleri belki görmezden geliyor ama buna karşılık yaptığınız şey hani görev sorumluluklarınız, vazife şartları ve yasal zemin dahil olmak üzere her şekilde yanlıştır. Evet dostlar, bu videoyu da burada bitiriyorum yüksek müsaadelerinizle. Gene hepinize kazasız belasız günler dileyerek hoşça kalın diyorum dostlar. Esen kalın.